Hangi hayalinden tamamen vazgeçmek zorunda kaldın? 31 yaşıma bastığım gün üzücü bir gündü çünkü bu gerçekten asla hava trafik kontrolörü olamayacağım anlamına geliyordu. Geceleri suçla savaşan milyarder bir playboy olmak. Lokomotifin fırınına kömür atan, şapkalı ve bıyıklı mavi giyinmiş adam olmak. Çocukken bir numaralı hayalimdi.
Çocukken yazar olmak istiyordum. Ne yazık ki yaşlandıkça aptallaşıyor gibiyim ve yazdığım her şeyden nefret ediyorum. Eskiden evlenmek istiyordum. 20 yıllık hayatımı bir eş bulmaya çalışarak ve korkunç seçimler yaparak harcadıktan sonra nihayet kendi kendime sağlamlaştım ve artık buna ihtiyacım yok. Pilot olmak, çok fazla sağlık sorunum var. Her zaman oyunla çalışmak istedim. YouTube, akış, oyun gazetecisi ne olursa olsun. Kanalımdan tamamen vazgeçmedim ama gerçek hayat yoluma çok zor giriyor, faturaları ödemeniz gerekiyor ve işten sonra çocuklarınız ve eşiniz varken 6 saat bilgisayar başında oturamazsınız.
Kendi restoranıma sahip olmak, üniversitede işletme dersi aldım ve bunun bana göre olmadığını fark ettim ve bir hobiyi kariyere dönüştürmek istemiyorum çünkü çok geçmeden ondan nefret etme ihtimalim var. Müzik öğrenmek, başka bir ülkeye taşınmak, mutlu olmak, yazar olmak. Arabalar için bir ressam ve kaporta tamircisi olmak. Annem o kadar çabuk kapattı ki çılgınca, hayalimi destekleyen tek kişi Aralık 2017'de öldü. O zamandan beri aynı olmadı. Küçükken gerçekten balerin olmak istiyordum. Ne yazık ki ailem dersleri gerçekten karşılayamadı, onları kendim finanse edebildiğimde kalçam hasar gördü ve yapamadım.
Çocukken paleontolog olmayı hayal etmiştim. Dürüst olmak gerekirse, hala bazı günler yapıyorum ve neredeyse 40 yaşındayım. Ama ne yazık ki bende bir matematik öğrenme güçlüğü olan diskalkuli var. Bir olmak için gerekli olan derslerden asla geçemedim. Kesirleri anlamıyorum, matematik ve fizikten geçmemin hiçbir yolu yok. Bir ev veya mülk satın almak, artık her şey çok pahalıya mal oluyor. Genel olarak hayat çok fazla, bu asla olmayacak. Küçükken şarkıcı olmak istiyordum. Sahneye çıkıp dünyayı büyülemenin hayalini kurardım. Pratik yapmak için saatlerce kendi kendime şarkı söylerdim, karaoke oyunları oynar, sayısız şarkı ezberlerdim. 15 yaşlarındayken, aniden daha sonra fibromiyalji teşhisi konacak sorunları yaşamaya başladım. Beyin sisi sayesinde bir zamanlar ezbere bildiğim şarkıların sözlerini hatırlayamıyorum. Kronik ağrı sayesinde artık doğru duruşla şarkı söylemeye saatlerce dayanamıyorum. Bazen sebepsiz yere işitmem kapalı olacak ve bu yüzden bazı günler tamamen sağırım, bazı günler değilim, bazen aradayım ve diğer zamanlarda melodiyi ve sözleri iyi hatırlayamıyorum denemek için yeterli.
Fibro ve klinik depresyonun birleşimi kıçımı tekmelediği için tüm güvenimi de kaybettim. Hala üniversitede şan dersleri almayı denedim. Ancak bu muhtemelen bir sahnede hiçbir zaman hiçbir şey yapamayacağımı daha da pekiştirdi. Profesyonel bir rugby oyuncusu olarak ülkemin oldukça küçük bir ligi var. Ancak yine de yarı profesyonel olarak bir başlangıç olmayı başardım. Çok sayıda yaralanma, iş ve diğer kişisel sorunlar nedeniyle asla bu seviyenin ötesine geçemedim. Ben hala mutluyum. Bazen oynuyorum ve yaparken iyi vakit geçiriyorum.
Uzayı sevmek için kullandığım NASA bilim adamı, hala babama bir teleskop için yalvarıyorum, o bana aldı, aşırı ışıklı bir alanda yaşamama rağmen Ay, Mars ve yıldızları aramaya çalışıyorum. Ben sadece bilimi seviyorum ve evde deneyler yapmak istiyorum ve sihirli okul otobüsünü seviyorum ama tam anlamıyla matematik yapamıyorum ve bilimi ne kadar sevsem de benim için o kadar kolay değil. Fen derslerini geçmekte zorlandım, yine de yıldızları seviyorum ve NASA'ya ayak uyduruyorum. Video oyunları yapmak istiyordum. Ancak Avustralya'da çok fazla oyun geliştirici fırsatı yok, ancak büyük stüdyolardaki işçilerin iş yükü ve muamelesi hakkında okuduğumda hiç böyle gitmediğime memnunum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, daha fazla bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.